Merhabalar, ben Tuğçe Karahan, Hamido Baklavaları'nda gıda mühendisiyim. Bayramda bizi seçmeniz için beş farklı nedenimiz var. Bizim için en önemli şey sağlık ve hijyen. Her aşamamız ince işçilik içeren ellerle açılıyor. İçeriklerimiz tamamen saf. Yani birinci kalite boz iç fıstık ve saf sade yağ kullanıyoruz. Bu iş bize atalarımızdan kaldı. Bizler de nesilden nesile aktarıyoruz. Baklavalarımız odun ateşinde pişiyor ve gördüğünüz altın rengimiz ve zengin aromamız, bu bizim sırrımız. Ürünlerimizde sadece doğal pancar şekeri kullanıyoruz. Başka katkı maddemiz yok. Şehir dışından sipariş verdiğimizde hemen ertesi gün taptaze ürünlerimiz hazırlanıp gönderiliyor. Ve tabii ki biz Hamido Baklavaları olarak Gaziantep'in ihracat lideriyiz ve bu haklı gururu sunmaktan onur duyuyoruz. Eğer sizler de gerçek bir baklava deneyimi yaşamak isterseniz sizler için biz buradayız.